Nedir Serdar?
Tomografi sonucu gayet iyi çıktı. Kaza şokuyla bilinci kapanmış. Ancak korkulacak bir şey yok. Sabaha kadar müşahede altında tutalım. Sabah çıkabilirsiniz.
Kalırız canım sabaha kadar nedir? Vay olsun da.
Geçmiş olsun Azat.
Sağ olasın.
Amcasının kızıyım. Ama sana eksik demişler. Ben Aslan Beylerin geliniyim. Senin o gidecek başka yerim yok dediğin adamın, Miran Aslan Bey'in nikahlı karısıyım.
Reyhan, iyi misin? Dur kalkma, ne yapıyorsun şimdi?
Telefonu verir misin Azat abi?
Arama yengemlere şimdi, panik yapacaklar.
Miran'ı arayacağım, verir misin ne olur?
Miran'ı arayacaksın ha?
Konuşmam lazım benim. Arayacağım, söyleyecek. Doğru mu? Söyleyecek bana.
Hala mı Reyhan? Ya bu adam senin kalbini söktü yerinden. Bütün Midyat'ı şahit tuttu kendine. Telli duvaklı aldı. Sonra da Midyat'ın ortasına gelinliğinle attı seni. Kendini öldürecektin onun yüzünden. Evinden oldun, ailenden oldun. Ya bu adamın sana kıydığı nikah yalan. Soyadı yalan. Sana olan aşkı yalan. Ama sen diyorsun ki bana doğruyu o söylesin. Bu adamın hangi sözü doğru ki şimdi sana doğruyu söylesin Reyhan? Ağlama boşuna. Hala ona inanmak için onun lafını bekliyorsan ağlama Reyhan.
Bu kadarını yapmış olamaz. Bu kadar yalancı olamaz Miran.
Olamaz ha? Olamaz. Al bak.
Ne bu?
Al kendi gözünle gör. İnanmıyorsun ya.
Şimdi anladın. Yalancı kim?
Gerçekmiş. Gerçekmiş. Ben doğruymuş.
Alo. Melike bak sakın kapatma. Sakın. Dur bak durum ciddi. Yardımına ihtiyacımız var. Azat nerede? Geldi mi eve?
Şunu alsana bir sen hoparlörü.
Ben ne bileyim nerede? Hem sana ne? Daha da aramayın.
Melike, uğraştırma beni. Söyle o Azat şerefsizi nerede?
Azat ağam nerede onu anca Allah bilir. Ayrıyeten ben bilseydim de size demezdim zaten. Bir daha da aramayın beni.
Lan. Bak vallahi delireceğim he. Delireceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.